Güzel mi?
Evet, bizim olsun.
Direksiyonu çevir, direksiyonu. Ha.
Hatayım da çevir. Hatayım değil.
<laughs> Ama böyle yaparak döneceksin. Ha.
Güzelmiş. Patlayacaktım batacak. Batacaktım batacak. Batacak. Aslan batacak.
Ay.
Güzelmiş. Hemen dönecek.
Evet.
Baba sen beni it. Sen beni sür. Ben onları sevdim. Parkı sevdi. Park sevdi. Ben oradan çıkacağım. Çıkarım.
<laughs> Ama bunu tutarak çevireceksin onu. Öyle döneceksin. Araba gibi düşün. Ama oradan arkaya düşersin, kayarsın. Kayarsın, frenle yap, frenle, fren, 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 fren. Ha. Öyle inme aşağı, öyle inmez, gitmez. Bırak, bırak, bırak.
Baba
Bırak. Aferin benim kızıma.
Abiler, ablalar geldi.
Aferin benim kızıma. Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin, çıktı. Ömür Su çıktı. Ömür Su oradan el salla kızım bana. El salla. El salla. Aferin benim kızıma. Hayır, o kadar olmaz.
Yanar da
<laughs> <laughs> Hadi binin bakayım ikinize de. Tamam az. Ayağını kaldır şöyle kızım. Heh.
Rahat kaldırmıyor.
Kaldır ayağını da. Tamam hadi. Ayağını ya da şuraya kaldır bakayım. Ayağını kaldır kızım. Şöyle yap kızım. Heh.
Tutmuyor babam.
Gider babacığım. Sen ayağını kaldır.
Ben de ayağımı kaldıracağım.
Sür ayağını. Heh.
Tahterevalliye binelim mi? Ha, baba. Baba.
Ama sen oraya sığar, sen sürersin onu. Düzgün kaldır onu kızım. Düzgün sür ama sen. He? Tamam az bir şey sür, tamam az bir şey kardeşini sür ondan sonra hadi oğlum. Az bir şey sür hadi. Hadi kaldır kızım sen de ayağını, bak şimdi oldu. Gördün mü oğlum? Aferin. Oo çok güzel. Oo. <laughs> Nasıl döndürdü bak aldı. Dur. Ay çarptı. Hadi.
Ben bilmeyeceğim. Hadi. Ben de süreceğim.
Tam biraz kardeş sürsün. İn aşağı bir. O zaman götüreyim ben bunu, ver. Kardeş biraz sürsün bakayım, sürebilecek mi? Yetişebilecek mi kardeş? Bu tarafa çevir. Bu tarafa bak, orada sallangaç var. Bak orada sallanıyor. Sana çarpsa ne olur? Bu tarafa doğru gideceksin. Hadi çevir. Ama senin boyun kısa bak, gördün mü? Yetmiyor. Kaldır ayağını. Kaldır. Kaldır. Kaldır ayağını. Kaldır öbürsü. Ay çarptık. Çarptık. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Çevir direksiyonu.
Biraz bunlarla oynasana aşkım, haydi.
Ama onları yolmayın. Onları yolmayın. Olmaz. Çok günah. Çok günah. Yolmayın onları. Yolmayın.
Ben kayayım.
Tamam dur. Hoppala bindi tamam. Yavaş yavaş. Gel kızım tamam hadi gel. Gel. Yavaş ya. Ya.